E, çok ilginç bir e, makale okudum bugün. E, Fran- Francis Fukuyama'nın e, güzel bir makalesiydi. E, özellikle Trump döneminin nasıl olacağı konusunda e, bir bakış açısı e, veriyordu. Şöyle diyor: küresel ekonominin temel kurallarını sıfırlayabilecek, küresel ekonominin temel kurallarını sıfırlayabilecek, otokratları güçlendirebilecek, yani tek adam rejimlerini güçlendirebilecek ki burada biraz Putin e, ne baktığı sempatiyi ifade etmeye e, çalışıyor ve Ukrayna'yı e, özellikle e, ateşkese zorlayacağını e, ve bir an önce e, Rusya-Ukrayna savaşını bitirmek için gerekirse Trump'a, e, Putin'e destek verebileceğini ima eden bir e, tabii söylem bu. Bir de A B D'nin koruma güvencesini ortadan kaldırabilecek. Çünkü e, NATO'da da e, bir takım sivrilikler var. Selcan herhalde e, daha iyi onu izliyordur. E, özellikle NATO'daki diğer ülkelerin ellerini taşın altına koymadığı, e, harcamalarını artırmadığı konusunda şikayetleri var. Daha e, kendi, yani biraz önce senin de Mine söylediğin gibi daha e, böyle içe kapanık, içe dönük bir Amerika e, düşünüyor. Önce Amerika korumacılığı var. Ama e, gördüğümüz kadarıyla işin ekonomik e, yanlarına baktığımızda e, birincisi tarifeler çok e, önümüzdeki dönem e, onu da e, zorlayacak bir konu. Amerika'yı zorlayacak konu. Çünkü gümrük sadece değil. Artık e, Çin'i bıraktı şimdi. E, dost düşman bütün ülkelere karşı e, biz gümrük tarifelerimizi yükselteceğiz demeye başladı. E, bu tabii ki iki tane etki yaratabilir e, ekonomide. Birincisi e, bu e, özellikle enflasyon etkisi e, ortaya çıkar. Yani malların maliyeti yükseleceği için enflasyon etkisi ortaya çıkar. İkincisi de misillemeler gelebilir. Farklı ülkelerden misillemeler e, gelebilir. Özellikle e, Avrupa Birliği'ne karşı da bunları yapabileceğini söylüyor. Bir de unutmayalım, e, Trump aslında Brexit'in de mimarı. Yani e, Brexit'le İngiltere'nin ayrılmasını sağlayarak aslında Avrupa Birliği'ni de e, biraz kökünden e, sarsmış bir e, başkan.
Evet.
Şimdi tabii ustalık döneminde neler yapacak onu e, daha iyi e, göreceğiz. E, yani genel olarak baktığımızda muhafazakar popülizm diye adlandırıyor bunu e, özellikle Fukuyama. E, bu e, popülist söylemleri göreceğiz. Vergi kesintilerine gideceğim diyor. Bu da e, özellikle Amerika'nın bütçe açıklarını ciddi anlamda zorlayacak gibi e, görünüyor. Ki e, şu anda net kamu borcu söylüyorum, brüt değil. Net kamu borcunun gayri safi yurt içi hasıla oranı yüzde yüzlerde. Bunun önümüzdeki dönemde Trump'ın yaptığı bu girişimle yüzde yüz ellilere kadar çıkabileceğine ilişkin gayri safi yurt içi hasıla oranına kamu borcunun, yani ki en riskli konulardan bir tanesi kamu borcu, bir endişe e, var. Diğer taraftan e, özellikle e, yarın Perşembe günkü şeye de bağlarsak e, konuyu, yani Merkez Bankası kararına da bağlarsak e, söylediği şey şu: yani ben seçilmiş bir başkanım, e, seçilmiş başkansam hesabını e, vereceğim bir konuda neden Merkez Bankası bu kadar e, bağımsız olsun e, söylemi var. Yani ben istediğim gibi e, ne yapayım? E, Merkez Bankası'nın e, kararlarına e, çünkü halka karşı savunacak onu e, benim e, diyerek e, bir söylem içine girdi. E, herhalde Merkez Bankası da buna bağlı olarak, gerçi iki bin yirmi altı başına kadar başkan e, görevde ama e, en azından büyük bir çatışma olmaması açısından da e, iki kırklarda şu anda iki nokta dört e, enflasyon oranı Amerika'nın herhalde bir yirmi beş baz puan aşağıya doğru getirecektir diye düşünüyorum. Benim tahminim en azından e, yirmi beş baz puanlık bir e, faiz düşüşü gelir. E, bu da Trump döneminde daha popülist politikaların, korumacı politikaların, e, özellikle gümrük duvarlarıyla sarılmış, e, içeride teşviklerin e, verildiği, iş adamlarının desteklendiği e, bir e, ortamı hissedeceğiz. E, çünkü e, çok ciddi de bir, biliyorsun, özellikle enflasyon nedeniyle e, Harris'in özellikle kaybetmesindeki en önemli nedenlerinden bir tanesi, yani on yedi on sekiz civarında enflasyon gördü e, iki yıl içinde e, insanlar.
Hı hı.
E, oysa otuz beş aylık dönemde altı nokta iki enflasyon vardı Trump e, döneminde, toplamda otuz beş ayda. E, Trump bunu çok iyi kullandı. E, geniş kesimlerin satın alma gücünü ciddi anlamda yitirmesi ve özellikle o düşük enflasyona dönme e, hevesi e, Trump'ı e, bir adım öne e, çıkardı. Bakalım göreceğiz ama e, ben bundan sonra dünyadaki belirsizliğin çok daha ciddi bir şekilde artacağını ve Amerikan dolarının güçlenmesinin, zaten cari açık veren bir Amerika var. Gayri safi yurt dışı hasılasının yüzde üçü kadar e, cari açık veren bir Amerika var. Bir de parası bir, şu anda paritede bir sıfır yediye geldi. Daha da güçlenmesi, e, yani doların değer e, kazanmasının özellikle e, cari açığı daha da zorlayacağını e, söyleyebiliriz. Bu ne kadar uzun süre devam eder, e, onu da göreceğiz diye ben de e, tamamlamış olayım.